Herkese merhaba, ben Dt Aslı Çoğul. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hangi konu hakkında konuşacağız? Size ondan bahsedeyim biraz. Diş hekimliği 1. sınıf öğrencileri neler yapar? Sınavları nasıldır? Okul hayatları nasıldır? Hocalarıyla ilişkileri nasıldır? Birazcık bunun hakkında konuşalım istiyorum. Peki diş hekimliği 1. sınıf öğrencileri neler yapar? Başlayalım o halde. Diş 1. sınıfta aslında çok çok önemli bir ders yok. Ne var? İlk dönem biz diş anatomisini gayet gördük. İlk başta tabii ki zorlandık. Farklı farklı terimler, artık Latince gibi yabancı bir dile kayıyorsunuz. Hiç, hiç alışık olmadığınız bir dil. İlk başta tabii ki zorlanmıştık. Hatta ufaktan ben bir tartışma yaşıyordum hocamla. Yani anlamıyorum ve anlamamamın suçlusu sanki hocaymış gibi davranmıştım. Bu yaptığım çok büyük yanlıştı. Hocamızın değerini sonradan çok çok iyi anladım bu arada. Diş anatomisi eğlenceli de bir ders. Ama ben birazcık yeteneksiz bir insanım. İlk lab dersimizde bize aljinat karıştırmayı öğrettiler. Aslında bu çok ilk dersten çok gerekli bir şey değildi. Ama öyle uygun gördüler. Çok bir şey diyemiyoruz o yüzden. Daha sonra da bizim elimize sabun tutuşturdular. Sabunla istediğimiz bir şekli yapmamızı istediler. Tabii bunu yaratıcılığımızı kullanarak yapmamızı istediler. Ben gerçekten çok yeteneksiz bir insanım. Sabun markası verecek olursak benim ilk sabunum Hacı Şakir'di. Hiç gerek yok bu arada Hacı Şakir'e. Gerçekten pahalı bir sabun, hiç gerek yok. Hiçbir işinize yaramıyor. Bir de sert bir sabun. Bunun önerilerini daha sonra yaparım. Hacı Şakir'i kullanırken aklıma şey geldi. Futbolcu yapmak. Neden bilmiyorum ya. İsim çağrıştırdı bana böyle. Bir kaleci yaptım, bir top yaptım, bir de futbolcu yaptım. Ama görmeniz lazım. Bu kadar estetiksiz bir şekil olamaz. Ki o kadar güzel şekil yapan arkadaşlarım vardı ki yani böyle gerçekten diyorum ki sen sanatçı doğmuşsun. <laughs> Onlarınkileri bile beğenmediler. Şurayı biraz daha yumuşatmalısın. Sertleşiş olmayacak. Evet, bir de diş hekimlerinin takıldığı bir nokta var. Sert bir geçiş olmayacak. Her taraf yumuşak olacak. Belki diş yapma videosuyla ilgili püf noktalar verecek olursam o konuda bunlara da değinelim. İlk hafta böyle geçti. Hatta ilk bize bir ay sanırım sadece sabundan şekil yaptırdılar. O Hacı Şakir'i veremedim zaten çünkü kırıldı. Bununla ilgili de bir videom var. Belki ilerleyen süreçlerde size bu videomu paylaşırım. Gerçekten yapamıyorum. Olmuyor. Daha sonra santral diş yapmaya başladık. Bize ilk model çıkartacaklar. İşte aljinatı nerede kullanmamız gerektiğini biz o zaman anladık. Ama aradan bir ay geçmişti ve bize ilk derste gösterdikleri aljinatı bizim hatırlama şansımız birazcık düşüktü. Bir şekilde beraber yaparak öğrendik ama nasıl yapılacağını falan. Hatta böyle modeller kırılırsa ceza alırsınız, 7 tane yaparsınız, 8 tane yaparsınız falan diye bizim gözümüzde korkuttular biraz. Öyle olduğu için ben bir santral dişten 4-5 tane çıkarttım. Hiç gerek yok. Yani bizim gözümüzü o kadar çok korkuttular ki zaten alçı o kadar kolay kırılan bir madde değil.
Daha sonra santral dişi öyle atlattık. Sabun yapmaya geçiyoruz artık. Yani sabundan santral diş yapmaya geçiyoruz. Ben yapamıyorum yani olmuyor. Bir türlü başaramıyorum. <laughs> Sıkıntılı. Daha sonra başka arkadaşlarımı izleyerek yapmaya çalıştım. En son yavaş yavaş oluyordu artık. Ama böyle yine zorlanıyorum. Santral dişten sonra lateral dişe geçtik. Santral diş dediğim bu arada ön kesik dişlerimiz. Lateral diş dediğimde hemen onun yanındaki dişlerimiz. Öndeki ilk iki dişimiz santral, yanındaki lateral. Bunların terimlerini sıklıkla kullanacaksınız zaten. Lateral dişte de çok. Lateral diş de santral dişin küçüğü gibi biraz. Bunlarla ilgili sabun yaparken gerçekten zorlanmıştım. Daha sonra bizim bir vize sınavımız oldu. Diş anatomisinden biz iki vize bir final oluyoruz. Bir vizemiz Kasım ayında oluyor. Diğer vizemiz Nisan ayında, finalimiz de Haziran ayında oldu. Diş anatomisi sınavı teorik ve pratik ders olmak üzere ikiye ayrılıyor. Teorik dersimiz ayrı, pratik dersimiz ayrı. Teorik derslerimiz eğlenceli geçiyor aslında. Ben biraz daha yani pratik derslerinden çok hoşlanmıyordum. Son zamanlarda alışmaya başlıyorsunuz ama pratik derslerinden ziyade teorik dersler daha çok hoşuma gidiyordu. Bizim dönemlik ve senelik olarak derslerimiz ikiye ayrılıyor. Diş anatomisi sınavı dersimiz yıllıktı. Yıllık olduğu için iki vize bir finalimiz oluyor. Bazı derslerimiz de dönemlik. Dönemlik dediğim nasıl? Örneğin sadece güz döneminde alıyoruz. Güz döneminde aldığımız derslerin bir vize bir finali oluyor. Vize dönemi benim için nasıl geçmişti? Birazcık ona değineyim. Vize dönemi benim için gerçekten çok zor geçmişti. Yani YKS gibi bir sınavdan çıkıyorsunuz. Yani artık sınav görmek istemediğiniz bir dönem ki ben birazcık fazla hazırlanmış olabilirim. Öyle olunca da sınav görmek istemiyorum ve vizeler o kadar yorucuydu ki 2 hafta sürüyor. Vizeler devam ederken pratik ödevler devam ediyor. Pratik sınavlarınız yok değil bu arada. Pratik sınavınız da var. Ama pratik ödevleriniz de devam ediyor. Aynı zamanda dersleriniz devam ediyor vize döneminde. Gerçekten o 2 hafta benim için geçmemişti. Zaten vizeden sonra artık finale girmek istemiyorum, sınav görmek istemiyorum kafasındaydım. Ders bile çalışmak istemiyorum. O derece bunalmıştım. Bir de bir anda çok yoğun çalışmıştık. Yani her ne kadar birinci sınıfta olsan diş hekimliği okuyorsun, tabii ki zor. Final dönemimizde Allah'tan, yani ilk final dönemimizde, yani güz dönemi biterken çok fazla bir sınavımız kalmamıştı. Deontolojimiz vardı, epidemiyolojimiz vardı, davranış bilimleri falan vardı. Yani evet birazcık ezber derslerdi ama çok da bir dersimiz yoktu vize dönemi kadar.
Allah'tan final dönemi bir haftada bitti, orayı kapattık. Daha sonra bizim bir aylık bir tatilimiz oldu. 15 tatilimiz. Bir ay evet uzun bir süre ama bir aydı yani, güzeldi. Daha sonra ikinci döneme geçtik. İkinci dönem artık dersimizde genel anatomi eklenmeye başlandı. Ve bu genel anatomi aslında beni heyecanlandırıyor. Bir yerde artık mesleğe gerçekten girdiğinizi fark ediyorsunuz. Çünkü diş birinci sınıf dersleri diş hekimliğiyle çok alakası olmayan dersler. Yani alakası evet var ama diş hekimi olduğunuzun farkında değilsiniz. O yüzden ikinci döneme geçmek gerçekten beni heyecanlandırdı. Anatomi görüyoruz, diş anatomisi görüyoruz. Yani tamam artık diş hekimi olacağız. Bunu öğrenmeye başlıyorsunuz. Genel anatomi dersini görürken de haftada bir konu bitiyor. Yani böyle kolumna vertebralis var, omurganız. Omurgayı bir haftada bitirdiler. Omurga çok da zor değil aslında. Daha sonra önümüzdeki diğer haftada pratik dersini yaptılar onun. Nasıl desem yani o kadar çok bitti ki. Kolumna vertebralis'i bitirdik. Hemen arkasından üst ekstremite geldi. Üst ekstremite gerçekten çok karışık ve tamamen Latince. Bir anda tıp derslerinin içine giriyorsunuz. Ve gerçekten o dönemde böyle bir ne oluyor ya olmuştum. Bir anda bir baktım zaten vize dönemi geldi. Yine vize dönemi. Vize döneminde bu sefer biraz daha zorlaştı işlerimiz çünkü anatomi var, diş anatomisi var falan derken anatominin de hem teorik hem pratik sınavı var. Onun da aynı şekilde. Onda da 3 hafta sürmüştü sınavlarımız. Gerçekten onda da bayağı zorlanmıştım. Vizeden sonra finallere girmeden önce işte bir geldik 3-4 gün herkes evlerine dağıldı. Yorulduk çünkü. 3-4 günlük bir dinlenme iyi geldi. Sonra geldik zaten ufaktan artık ders çalışmaya başladık. Çünkü final dönemi geliyor ve finalleri iyi atlatman gerekiyor. Finallerde bizim okulun barajı 60. Yani 60 alman gerekiyor. 60 yani ortalaman 60'ın üzerinde olması gerekiyor zaten evet. Ama bir de finalden 60 almazsan sıkıntı. Yani büte kalıyorsun direkt. Bu da ayrıyeten bizi bir geriyordu. Dediğim gibi yani ilk defa sınavlara giriyorsunuz. İlk defa gerçek bir final sınavına giriyorsunuz. Gözünüz korkuyor. Daha sonra onu da atlattık. Şimdi Temmuz ayının işte 20'si gibi bütlerimiz başlayacak. Bakalım orası nasıl geçecek çok merak ediyorum. İki dersten bütün var zaten. Ama diş anatomisi ve anatomi olduğu için birazcık sıkıntı. Diş hekimliğinin yani kısaca özetleyecek olursam kolay bir alan gibi gözüküyor. Bizi kandırmışlar. <laughs> Tıptan daha kolay diye bizi gerçekten kandırmışlar. Öyle değil. Birçok diş hekimiyle de konuşursanız duyacaksınız ki tıptan daha zor diş hekimliği. Çünkü tıpın temel bilimlerinin çoğunu görüyorsunuz. %90'ını görüyorsunuz.
Yani tamam, diğer klinik bilimlerini görmüyorsunuz ama temel bilimlerini görüyorsunuz. Diş hekimliğinin kendi ayrı alt klinik dersleri de var. Zaten onları da görüyorsunuz. Ve diş hekimliğinin pratik dersleri de olduğu için diş hekimliğine ekstra zorluk getiriyor. Yani diş hekimliğinin tıp gelmiyorsa yazılabilecek bir meslek değil. Gerçekten aynı alandalar evet ama farklı işlevleri var. Bunu kabullenerek gelin. Diş hekimliğin, yani pratik seviyorsanız, el yeteneğinize güveniyorsanız ya da bir yerde seveceğinizi düşünüyorsanız diş hekimliği yazmanızı tavsiye ederim. Diş hekimliği birinci sınıfla ilgili anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Daha fazla merak ettiğiniz bir şey olursa bana mail yoluyla ya da Instagram adresindeki DM yoluyla ya da yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi her türlü sorunuzu bekliyorum. Beğenirseniz ve abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.